Babam dediklerinde haklıydı. Ben hala seni bekliyorum. Çünkü Archana olmadan Manav'ın hayatı asla tam bir hayat olmaz. Ve seni aklımdan atıp devam edemem. Kızgındım. İçten içe fazlasıyla gergindim. Seni aramak isteyip aramadım. Şimdi hatalarımı telafi etmek istiyorum. Lütfen hayatıma geri dön Archana. Ben seni çok seviyorum. Seni seviyorum Archana.
Manav?
Manav'ın seni hala eskisi gibi çok seviyor ve çok yakında sana telefon edecek.
Eğer babamın bu dedikleri doğruysa... Ya bana ne oldu böyle? Sürekli bunu düşünüyorum. Bir mucize olsa çoktan olurdu. Ama kalbim hala mucizelere inanmam gerektiğini söylüyor. Sürekli bunu düşünüyorum. Neden olmasın? Kalbimin sesine güveniyorum ben.
Boşanma belgeleri. Demek evliliğimizin varacağı son buydu.
Archana ve Manav'ın hikayesi yeniden mi başlayacak? Acaba ne olacak?
Alo, alo.
Nasılsın Archana?
Manav'ın seni hala eskisi gibi çok seviyor.
Manav. Manav. Ben iyiyim. Ya sen? Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Manav ama yıllar sonra neden aradın?
Çünkü görüşmek istiyorum. Hindistan'a geleceğim. Gelince haber veririm.
Manav peki sen ne zaman geliyorsun?
2 gün sonra sabah. Babam seni aradı mı?
Evet.
Tamam. O zaman buluşur, yüz yüze konuşuruz.
Babamın dedikleri doğruymuş. Manav telefon etti. Demek ki diğer dedikleri de doğru çıkacak. Manav beni hala seviyor mu gerçekten? Benimle buluşmak istedi. Neyse, Manav ilk adım attı ya. Şu an önemli olan bu. Sonucu ne olursa olsun onu göreceğim için heyecanlıyım. Bu anı yıllarca bekledim ben Manav. Yıllarca. Yıllarca bekledim. Ah, çok heyecanlıyım.
Archana, nasıl böyle davranabiliyorsun? Bir taraftan bana boşanma davası açıp diğer yandan nasıl bir şey olmamış gibi konuşuyorsun? Sanki boşanma kağıdı göndermek çok normalmiş gibi bunu nasıl yapıyorsun? Neyse, tüm bu sorularımın cevaplarını çok yakında alacağım. Ama ailem Hindistan'a tekrar gidişimi nasıl karşılayacak? Ya annem? Hayır. Annemden bunu saklamalıyım. Üzgünüm anne. Oğlun hayatında ilk defa sana yalan söyleyecek. Ama eğer sorularıma cevap almazsam kalbim huzur bulamayacak. Bu yüzden gitmem gerek.
Manav yeniden bana geliyor. Kalbindeki sesleri bugüne kadar susturdu. Artık yeter. Hadi Manav. Acele et. Daha fazla bekleyecek gücüm yok. Lütfen acele et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.